Müthiş bir <laughs> reklam algısı gerçekten. Muhittin Bey, son Antalya'daki yangınlardaki çabanızı da gördük. Ayrıca onun için çok teşekkür ediyorum. Hepimiz biliyoruz çok zor zamanlardan geçiyoruz, özellikle pandemi. Benim için çok kıymetliydi bu kadar uzun zaman sonra yaptığım işin görülmesi ve sektörden bir sürü arkadaşımla yan yana olmak, sohbet edebilmek. Bu anlamda gerçekten çok keyifli hissediyorum. Çünkü ülkenin atmosferinde işinizi yapmak ve işinizin hakkında konuşmak bir lükse dönüşüyor. O yüzden burada olduğum için çok mutluyum. İşimi yapabildiğim için çok mutluyum. Ödüllendirildiğim için çok mutluyum. O yüzden tüm film ekibine çok teşekkür ediyorum. Biz gerçekten oldukça yoğun kadınla birlikte çektik filmi işin her alanında. Bence o yüzden de çok incelikli, çok keyifli bir iş çıktı. O yüzden Nazlı Elif Durlu'ya, yönetmenime, bana bu rolü teslim ettiği için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yapımcımız Anna Maria'ya çok teşekkür ediyorum. Çok büyük keyifle çalıştım. Bana artık kim verdi ödülü? Sus mu dediniz?
Hayır.
Ha, artık sus mu diyorsunuz? Ha, yok.
Rica ederim ödülünüzle birlikte konuşun ya.
<laughs> Ha, tamam, çok teşekkür ediyorum.
Kaldırın böyle ve zafer konuşmanızı öyle yapın.
Çok teşekkür ederim. Tüm Zuhal Filmi ekibine sonsuz teşekkürler. Ben de bir kez daha buradan söylemek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyelim. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.